Arkadaşlar, Mert Celal Park'ta. Oyna bakalım. Oo, ne güzel scooter sürüyorsun sen öyle. Sür hadi. Sarı bir scooter. Kimin o anneciğim? Sür hadi. Sen az önce sürdün ya anneciğim. Tekrar onu gösterir misin arkadaşlarına? Renkli ve ışıkları yanıyor. Ne güzel. Sür bakalım, arkadaşların görsün. Mert Celal scooter sürmeyi çok seviyor. Anneciğim, bana doğru gel. Mert Celal, bana doğru gelir misin? Mert Celal, bana doğru gel. <laughs> Gidiyoruz. Hadi hızlı hızlı. Aferin ya, sen ne güzel sürüyorsun öyle. Sen çok güzel sürüyorsun anneciğim. Hoş geldin anneciğim.
Ben tarafa alacağım.
Ha, senin mi? Bir tur daha dönsün mü? Tamam. Teşekkür ederiz. Anneciğim, şimdi dön, arkadaşına ver, tamam mı? Ama onunmuş oğlum.